Aklı Selim'in bu bölümünde 35. Yaşını kutlayan Türkiye Yazarlar Birliği'ni konuşacağız. 35 yılda neler yaptılar? 35. yılda neler planlıyorlar? İstanbul Şube Başkanı Mahmut Bıyıklı bizimle. Hoş geldiniz.
Eyvallah.
En başa dönelim 35 yıl önce 1978'e. Yazarlar Birliği nasıl kuruldu? Nerede kuruldu? Kimler kurdu?
1978 yılında Ağustos ayında 18 yazarın bir araya gelerek işte bu isimler arasında Beşir Ayvazoğlu, Mehmet Doğan, Mehmet Çiftçi Güzeli, Erdem Beyazıt, Mustafa Yazgan gibi bugün hepimizin ustası olan yazarların bir araya gelip oluşturduğu sivil toplum örgütü Ankara'da kuruluyor. Genel merkezi Ankara'da.
Hala Ankara'da genel merkez.
Hala Ankara'da, İstanbul şube ve başka şubeler olmak üzere hizmet yürütüyor. Ve 35 yıldan beri de kültür sanat merkezli hizmetler üretiyor. Edebiyata yönelik, yazarlığa yönelik, yazarların mesleki birikimlerine yönelik çalışmalar yapmakta.
Yazarlar Birliği olduğuna göre yazarlar üye oluyor. Ne kadar üyesi var?
Tabii ki. Yani 1000'i aşkın üyesi var ve Türkiye'de en fazla üyeye sahip, en fazla etkinliğe sahip yazar örgütlerinden birisi.
1000 civarında.
En başlarında gelen.
Yazar, evet, yazar birkaç tane yazar örgütü daha var zaten.
Evet. Tabii ki.
Farklı örgütler de var. Daha eskileri de var.
Evet.
Yazarlar Sendikası gibi.
Hı hı.
1000 civarında üyesi var. Peki üye olmanın şartı ne şeye?
Tabii ki üye olmanın şartı bir esere sahip olmak, bir kitaba sahip olmak ya da süreli bir yayında 5 yıldan fazla yazıyor olmak.
Hı hı.
Böyle üyelik şartları var.
Yani bir gazete, dergi vesaire oralarda.
Evet, gazete ya da dergide 5 yılı aşkın bir şekilde yazıyor olmak ya da bir esere, bir kitaba sahip olmak. Bununla birlikte başvuruluyor. Sonra kendi içerisinde kriterler var. Yönetim kurulunun onayladığı takdirde de üyeliğe sahip oluyor.
Tamam. Bu üye olmak için bizzat gelmek mi lazım size yoksa internet üzerinden falan bir başvuru yapılabiliyor mu?
İnternet üzerinden gerek genel merkezin gerekse şubelerin sitelerinde üyelikle ilgili forumlar var. O forumlar doldurularak gönderiliyor ve merkezde onlar değerlendirilip üyelikler onaylanıyor.
Doldurduktan sonra siz önünüze geliyor mu bu formlar?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Görüyorsunuz. <laughs>
Bir de referans konusu var. Referanslar olması gerekiyor. İşte
Başvuran kişinin üyelerden referans mı kullanması?
tabii ki yani Yazarlar Birliği'nin üyesi olmak isteyen insanlar, herkes üyesi olmak isteyebilir ama bunun belli şartları var. İşte bu 5 yıllık süreli yayında yazmak ya da eser sahibi olmanın dışında kendi içerisinde bir onay süreci var. O onay sürecinden geçtikten sonra resmi olarak Yazarlar Birliği'nin üyesi olabiliyor.
Eyvallah. Şubelerden bahsedelim. İstanbul Şubesi hani bildiğimiz en meşhur şube.
Evet.
Konya Şubesi çok aktif bir şube.
Aktif şube.
Başka şubeler de var. Antep Şubesi mesela yine aktif şubelerden bir tanesi aklımda kalan.
Evet.
Yani İstanbul'dan bizim bakınca hareketliliğini fark ettiğimiz şubeler var.
Evet.
Kaç şubeniz var?
İstanbul başta olmak üzere 12 şubesi var ve sizin de buyurduğunuz gibi Konya Şubesi, Bursa Şubesi, Antep, Urfa Şubesi bunlar aktif olarak Erzurum Şubesi.
Tabii şehirlerin büyüklüğüne göre, üniversiteye göre değil mi?
Tabii ki, tabii ki oradaki yazarların varlığına göre işte oradaki yazar arkadaşlarımız ne kadar yoğunsa faaliyetler de o oranda daha canlı, daha aktif olabiliyor.
Oradaki yayıncılar, dergiler, gazeteler.
Onun dışında Temsilcilikler var şubenin dışında. Şube hüviyetinde değil ama temsilcilik olarak faaliyet yürüten yerler var. Ama İstanbul kültürün, sanatın, medeniyetin başkenti olması hasebiyle en aktif şubelerden birisi.
Bir tanesi. Neler yaptı bu 35 yılda Yazarlar Birliği?
Evet, Türkiye Yazarlar Birliği'nin 35 yıllık serüvenine baktığımızda kültür sanat merkezli birçok faaliyete imza attı. Bu faaliyetlerin başında Yazarlık Okulu geliyor. İşte bugün daha yaygın hale gelen Yazarlık Okulu, Yazarlar Birliği'nin ilk faaliyetlerinden birisi.
Öyle mi?
Nitelikli olarak, evet.
Yani şimdiki atölyeler, kurslar yokken yazarlar okulu mu var?
Bunlar, evet, tabii ki yani Yazarlık Okulu kavramının bile, yani isimlendirilmesinin bile her şeyi Yazarlar Birliği'nin bünyesinde oluşmuş.
Yazarlık okulu mu vardı? Ne zaman başladı bu?
Yani 90'lı yıllardan itibaren genç yazarların yetişmesine yönelik yazarlık okulu açıldı ve sonrasında bu işte örnek alınarak diyelim birçok sivil toplum örgütü bunu yaygınlaştırdı.
Ankara'da değil mi bu yazarlık okulu?
Evet, Ankara'da yazarlık okulu var, İstanbul'da da var.
İstanbul'da var mı?
İstanbul'da da değerli İstanbul Şube eski başkanımız yazar Ali Ural'ın hocalığında devam eden bir yazarlık okulumuz var.
Ha, evet. Biz Ali Ural'ı buraya almıştık birkaç hafta önce. Yazarlık atölyeleri, yazarlık okulu meselelerini konuşmuştuk biraz, evet.
Yazarlık atölyesi yazarlıkta ne kadar etkili? Bu tartışma yıllardan beri yürütülüyor ama son yıllardaki alınan olumlu sonuçlar bu tartışmanın artık bir nevi gereksiz olduğunu da göstermiş oldu. Burada da Yazarlar Birliği'nin bu çalışmasının etkinliğinin ne kadar nitelikli ve kimlikli olduğunu da göstermiş oldu.
Göstermiş oldu.
Evet.
Yazarlık okulu var diyelim. Başka ne vardı? Uzun soluklu. Safahat okumalarını hatırlıyorum mesela.
Uzun Safahat okumaları yine Yazarlar Birliği'nin en özgün çalışmalarından birisi. Mesnevi okumaları Yazarlar Birliği...
Safahat okumaları nasıl yürüyor? Nasıl yapılıyor yani? İşleyiş nedir?
Safahat okumaları bir üstad, ustanın etrafında oraya talip olan gençlerin gelmesiyle birlikte haftalık ders planına göre takip edilen ve yıllardan beri de devam ede gelen bir çalışma. Aynı zamanda
Yani böyle bir safahat hatmi indi mi yani? Birkaç kere inmiştir herhalde.
tabii ki Safahat Hatmi bu tabii ki yıllar içerisinde.
Bitti. Baştan tekrar başladı.
Mesnevi okumaları hakeza yıllardan beri Yazarlar Birliği'nin üzerinde önemli durduğu ve hiç sekteye uğramadan devam ettirdiği bir çalışma, büyük bir geleneğin devamı noktasında. Yine Yazarlar Birliği'nin sadece ulusal değil, uluslararası çalışmaları var. Bu uluslararası çalışmalardan birisi de Türkçenin uluslararası şiir şöleni var. Yaklaşık 10 yıldan beri devam ede gelen bu çalışma da Türk dünyasının farklı şehirlerinde icra ediliyor. En son Kosova'da onlarca şair bir araya geldi. Türk dünyasının farklı ülkelerinden bir araya gelen şairler.
Ben şeydekini görmüştüm mesela. Bakü'dekini.
Evet.
Ona katılmıştım. Bakü'dekinde Şunu fark ettim. Yazarlar Birliği'nin, mesela şu anda belki izleyicilerimizden bir kısmı ilk defa duyuyorlar. Yazarlar Birliği 35 yıl olmuş. Evet, olabilir. Yazar değilsek yazarlarla ilgili bir sivil toplum kuruluşu ilgimizi çekmeyebilir. Faaliyetleri daha kültür alanında olduğu için, çok popüler olmadığı için duyulmayabilir falan ama mesela orada ben şunu fark ettim. Yazarlar Birliği'nin özellikle böyle Türk dünyasında bir şeyi var. Böyle bir ağırlığı, bir karizması var. Onu fark ettim. Mehmet Doğan Bey başta olmak üzere.
Evet.
Orada mesela Kırgızistan, Tacikistan, işte Azerbaycan, Türkmenistan falan gibi, Özbekistan gibi yerlerden gelen şairler, yazarlar, mazarlar tanıyorlar, takip ediyorlar. Türkiye'ye gelmişler, gelince ziyaret ediyorlar falan. Ben şaşırmıştım mesela oradaki şeye, bu ağırlığına.
Yani evet, Türk dünyasının özellikle İslam dünyasının gözü malumunuz olduğu üzere Türkiye'de. Türk dünyasında ya da İslam dünyasında da yazarlık faaliyetiyle uğraşan insanlar da Türkiye'deki Yazarlar Birliği'nin bütün faaliyetlerini yakından takip ediyorlar. Çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Hatta Türkiye'deki insanların ilgisinden daha çok bir şekilde faaliyetleri takip ediyorlar, katılıyorlar.
Evet.
Yazarlar Birliği'nin de bu konuda önemli bir katkısı var tabii ki. O yazarların Türkiye'ye getirilmesi, Türkiye'deki yazarlarla tanıştırılması, kendi bilgi ve birikimleri etrafında burada sunumlar yapmalarına katkıda bulundu. Yine Yazarlar Birliği'nin faaliyetlerinden, ana faaliyetlerinden birisi de Milletler Arası Şehir Tarihi Yazarları Kongresi düzenledi.
Şehir tarihi yazarları
Şehir Tarihi Yazarları Kongresi en son Konya'da gerçekleştirildi. Burada da birçok ülkeden yazar gelerek şehir tarihi üzerine konuşmalar, sunumlar yaptılar. Milletler Arası Şehir Tarihi Kongresi olduğu zamanlarda Türkiye'nin kendi içerisindeki bu alanla ilgili uzman yazarlar olduğu gibi dünyanın farklı ülkelerinden de gelen yazarlar bir arada hem sunumlarını yapmış oluyorlar hem de kaynaşmış oluyorlar.
tanışmış oluyorlar.
Evet.
Enteresan. Şey var, ödülleriniz var.
Türkiye Yazarlar Birliği'nin belki de Türkiye'de en uzun yıllardan beri süregelen ve faaliyetler, ödül törenleri açıklandığında, ödüller belirlendiğinde kamuoyu oluşturan, kamuoyunun dikkatini çeken önemli çalışmalardan birisi de ödüller. Kültür sanat ödülleri, özel ödülleri. Bu da yazarlık anlamında farklı kategorilerde eserler veren birçok yazarın yıl içerisindeki çalışmaları değerlendirilerek, üyelerin görüşleriyle ve oluşturulan jürilerle birlikte.
Yani yazar kendisi başvurmuyor sizde.
Yok. Evet. Hı hı.
Yazar bir ödül var ve roman ödülü. Bu sene bizim danışmanımız Işık Yanar aldı mesela sizin ödülünüzü.
Evet. Evet.
Başvurmadı kendisi. Fakat siz ne yaptınız? Bir jüri oluşturuyorsunuz. Üyeler formlar dolduruyorlar. Öyle mi seçiliyor?
Bir yıl boyunca Türkiye Yazarlar Birliği Ödül Komisyonu yayınlanan eserleri takip ediyor. Roman dalında, şiir dalında, hikaye dalında ve farklı kategorilerde.
Bu takip edilen eserler iyice irdelendikten ve incelendikten sonra yıl sonunda komisyona getiriliyor, jürinin önüne getiriliyor ve değerlendirmeler başlıyor.
Hmm.
Belki haftalarca süren toplantılar sonucunda, yapılan müzakereler ve tartışmalar sonucunda eserler ilan ediliyor. Eserler ilan edildikten sonra da yine jüri kendi arasında yaptıkları çalışmalar neticelendirerek kamuoyuna açıklıyor.
Hmm.
Ve titiz bir çalışmanın sonucunda bunlar ortaya çıkıyor.
Dergicilik alanında var. Yani sadece yazarlık değil, dergicilik, yayıncılık, televizyonda bile var yani.
Tabii ki, tabii ki. Televizyon dalında var, radyo dalında var, musiki var.
TRT sık sık ödül alıyor sizden.
Evet, TRT bu sene Hey Taksi programıyla zannedersem ödülünü aldı. Geçtiğimiz yıllarda Ömür Dediğin programıyla ödül almıştı.
İle almıştı, Derkenar almıştı.
Evet, Derkenar ödül almıştı. TRT'nin nitelikli bütün programları
Yani kültür sanat ağırlıklı programlara siz tabii ilgileniyorsunuz.
tabii ki, tabii ki zaten ödülün ismi de o.
Her tür programla değil.
Kültür Sanat Ödülleri, Türkiye Yazarlar Birliği Kültür Sanat Ödülleri.
Kültür sanat ödülü.
Sizin de buyurduğunuz gibi sadece yazarlık alanında, denemede, şiirde, hikayede, romanda değil, televizyonda, radyoda, farklı kültürel alanlardaki hizmet eden isimlere de ödüller veriliyor. Ayrıca özel ödüller var. Yani üstün hizmet ödülleri.
Hmm.
Ömrünü kültüre, sanata adamış, tabii ki ömrüyle birlikte bu kültüre, medeniyete hizmet etmiş insanlara da.
Vakfetmiş. Yani öldükten sonra ölmesini beklemeye gerek yok yani bazı değerlerin hatırlanması için, üzerine anma toplantısı yapılması için siz bunu yapıyorsunuz zaten.
Yani Yazarlar Birliği şu an Türkiye'de biraz daha yavaş yavaş gelişen, yaşarken saygı gösterme geleneğini de başlatan ilk kurumlardan birisi.
Başlatan doğru, çok doğru.
Mesela Tarık Buğra'nın 75. yılını kendisi hayattayken yapan bir sivil toplum örgütü.
Şahane. Şey de öyle, Cansever Hoca, Turgut Cansever de herhalde vefatından önce.
Dolayısıyla Turgut Cansever, Erdem Beyazıt, Mustafa Yazgan bu isimler vefatından önce hayattayken kendilerine vefa programları, özel saygı programları yapıldı. Ve hamdolsun Yazarlar Birliği'nin başlatmış olduğu bu gelenek birçok sivil toplum örgütü tarafından örnek alınarak gelişmeye başladı. Artık kadrini mezarda değil, vefatından sonra değil, kıymetini yaşarken bilinen yazarlar ordusu çoğalmaya başladı.
Eyvallah. Yıllıklarınız var.
Evet.
Bir de o da şey yani böyle kaç yıl oldu yıllıklar?
30 yıl oldu. 30 yıldan beri Türkiye Yazarlar Birliği Kültür Sanat Yıllığı yayınlıyor.
30 yıldır yıllık çıkartıyorsunuz.
Bu da en uzun süreli ve istikrarlı bir şekilde devam eden çalışmalardan birisi.
Ne var içinde yıllıkların?
Yıllıkların içerisinde de bir yıl boyunca, mesela 2012 yılı boyunca yayınlanan eserler, roman değerlendirmeleri, hikaye değerlendirmeleri, kültür sanat faaliyetleri, vefat eden yazarlar, işte kitaplarını yeni yayınlayan yazarlara kadar
Hmm. Yani büyük resmin görülmesi için toplu bir envanter.
tabii ki büyük resmin toplu bir şekilde görülmesi, işte yayıncılıkta gelinen nokta, kitap yayıncılığı, dergi yayıncılığı, gazetelerin, dergilerin irdelenmesi sonucu oluşan geniş kapsamlı ve alanında ilk olan bir yıllık.
Peki 35.
Yılda neler yapacaksınız? Nasıl kutlayacaksınız? Hani özel özel bir şeyler var mı hazırladığınız?
Evet. Evet, Türkiye Yazarlar Birliği sivil toplum alanında kültür sanat merkezli olan ilk kurumlardan ve uzun süreli kurumlardan birisi olması hasebiyle 35 yıl az değil. 35 yıl birçok imkansızlıklara, yoksunluklara rağmen edebiyata, sanata, toplumun ilgisinin fazla olmadığı alanlarda var olmak ve bu alanda hizmet üretmek büyük bir başarı gerçekten. Bizler yeni nesil olarak, Yazarlar Birliği'nin genç kuşağı olarak Yazarlar Birliği'ni buraya getiren, Yazarlar Birliği'nin 35 yıl boyunca kültür sanatımıza, medeniyetimize hizmet etmesine vesile olan büyüklerimizle ilgili sürpriz programlarımız olacak. Yani 35 yılını da özellikle 35 sayısını merkeze alarak 35 yazara özel vefa programları düşünüyoruz. Tabii ki bunları biz İstanbul Şubesi olarak, genel merkezin ve farklı şubelerin, diğer şubelerin kendi içlerinde büyük programları olacak. Yaklaşık bütün bu programlar 50'yi bulacak, yani 50'ye yakın.
Haftada bir programa falan denk geliyor o zaman.
Haftada bir olabilir. Diğer şubelerin tabii ki en az yani yıl boyunca haftada bir 35.
Hayır, yani bölünce şöyle bir hafta, yani yıl boyunca gibi oluyor.
yıla özel programlar olacak.
Zaten yaz aylarında kültür sanat etkinlikleri birazcık yavaşlar.
Yavaşlar, evet.
Herkes işte üniversiteler kapanır, herkes tatile memleketine gider. Neredeyse o zaman o birkaç ayı çıkarsak haftada hani iki programlık falan ve çok tempolu bir yıl başlıyor sizin için.
Tabii ki yani burada şubelerin bölünmesiyle, yani farklı şubelerin farklı programlar yapılmasıyla işte bu hafta Konya'da varsa gelecek hafta Antep'te, Urfa'da, İstanbul'da faaliyetler yürütülecek. Aynı zamanda genel merkezimizde 35. yıla özel olarak kendi bünyesinde Ankara'da birçok programa imza atacak.
Yapacakmış. Bir de mesela şöyle bir notla karşılaştım ben. Cumhuriyet'in 90. yıl dönümü dolayısıyla Türk Edebiyatı'nın değerlendirileceği kapsamlı bir sempozyumda, herhalde uluslararası bir sempozyum bu Bakü'deki.
Evet, evet, uluslararası bir sempozyum.
Bakü'de bu da yapılacak görünüyor. Siz İstanbul Şubesi'nde neler yapıyorsunuz bu sıralarda?
İstanbul Şubesi de malumunuz olduğu üzere sizin de zaman zaman ziyaretlerinizle onur duyduğumuz şubemiz büyük hizmetler yapıyor.
Mesela
Bu zamana kadar Ahmet Kut Beyefendi'nin kurucu başkanı olmasından, Ali Ural Beyefendi'nin eski şube başkanımız olmasından bu yana birçok önemli işe imza attı, faaliyeti, etkinliğe imza attı. Bugün de bizler yeni yönetim kurulu olarak bir senelik bir yönetim kurulu, bir sene içerisinde onlarca programa imza attık. Bunlardan en önemlisi Edebiyat Mevsimi. Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi'nin kamuoyunun en çok yakından takip ettiği programlarından birisi Edebiyat Mevsimi. Edebiyat Mevsimi dördüncüsü yapıldı.
kaçıncısı yapıldı bu sene?
Evet, Edebiyat Mevsimi'nde her sene bir tema belirlenerek o temanın edebiyatla olan ilişkisi inceleniyor bir hafta boyunca.
Dördüncüsü.
Bu seneki temamız tasavvuftu. Tasavvufun edebiyatla ilişkisinin bir hafta boyunca uzman akademisyenlerin, yazarların, şairlerin, sanatçıların katıldığı muazzam bir program oldu. Bir hafta boyunca süren bu programın sonunda bizi takip eden kültür sanat heveslilerine, dostlarına izlenimlerini sorduk ve orada özellikle üniversite öğrencileri şöyle söylediler. Hiç bitmesin istedik dediler. Biz de hiç bitmesin istedik sözünden demek ki bu program karşılığını buldu sözünü anladık ve hamdolsun bütün yorgunluklarımız bir anda tatlı bir heyecana dönüştü.
Çok güzel.
Burada tasavvufun şiirle ilişkisi, tasavvufun romanla ilişkisi, tasavvufun hikayeyle ilişkisi ve tasavvufun farklı alanlarda, edebiyatın farklı kategorilerindeki ilişkisi bir hafta boyunca değerlendirildi.
Hı hı.
Yine usta yazarlar katıldı, genç şairler katıldı. Belki de kültür sanat alanında ilklerden birisini gerçekleştirdik. O ilklerden birisi de Sufi Şiirler Akşamı isimli bir programımız oldu. Bu akşamda Sufilerin, büyük sufilerin şiirlerini günümüz yaşayan şairler dillendirdiler, seslendirdiler. Bu program büyük ilgi gördü ve Türkiye Yazarlar Birliği faaliyetlerini Kızlar Ağası Medresesi'nde, İstanbul Şubesi'nde gerçekleştiriyor bu zamana kadar. Biz ilk defa Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi'nin faaliyetini kendi bünyesinden salonlara taşıdık ve Ali Emiri Kültür Merkezi'nde bir ödül törenimiz oldu. Ödül töreninde de işte yine hayatı boyunca tasavvuf kültürüne hizmet etmiş Tuğrul İnançer, Süleyman Uludağ, Mustafa Tahralı ve Mustafa Kara hocalarımıza Edebiyat Mevsimi özel ödüllerini verdik. O ödül töreninden sonra da Ender Doğan'ın katıldığı ve muhteşem bir ilgi gördüğü konserimiz, tasavvuf musikisi konseri oldu.
Hı hı hı.
Ve bir gün sonra da Faslı sanatçı Raşit Gulam'ın katıldığı Bakırköy Cem Karaca Konferans Salonu'nda büyük bir konserimiz oldu.
Raşit Gulam, hani izleyicilerimize hatırlatalım, Faslı yaşayan, yaşta genç aslında.
Genç, evet.
Daha yani 30'lu 40 yaşında falan mıdır?
40. Evet, 40, evet.
Çok yaşayan en önemli Arap seslerinden bir tanesidir. Özellikle bu Endülüs müziğinin günümüzdeki çok önemli temsilcilerinden bir tanesi. Çok acayip bir şey, mahreç, çok acayip bir gırtlak, muazzam bir şey yani.
Yani değerli izleyicilerimizin mutlaka internetten de olsa takip etmeleri gereken, büyük beğeniyle takip edecekleri bir isim.
İnternette bulunabiliyor kayıtları. Raşit Gulam.
Biz de o konser vesilesiyle tanımış olduk aslında. Oraya gelen, salona gelen, Türkiye'de okuyan Arap öğrenciler saatlerce ayakta kendisinin bütün eserlerine eşlik ettiler.
Müthiş.
Ve Türk izleyiciler de şunu söylediler, alkışlamaktan ellerimiz şişti.
<laughs> Bir şey daha soracağım.
Evet.
Son dakikalara geldik. Diyelim ki Uşak'ta şubeniz var mı bilmiyorum.
Yok.
Uşak'ta bir şube açmak istedik. Ne yapacağız?
Uşak'ta şube açmak isteyen değerli ya da farklı şehirlerde açmak isteyen değerli dostlarımız genel merkeze başvuracaklar. Yeterli bir sayıda orada yazar olduğunu ispat edebilirler ya da tabii yönetim kurulu oluşturacak, mekan bulacaklar ve hangi alanlarda faaliyet yapmak istediklerini genel merkeze bildirecekler bir dilekçeyle ya da vicahi ya da gıyabi olarak.
Bir yönetim kurulu oluşturacaklar. Bir mekan bulacaklar.
O görüşmeden sonra onay çıkarsa şube açabilecekler.
Şube açabiliyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Yazarlar Birliği'nin 35. yaşını tebrik ediyoruz. Nice 35'lere diyoruz.
İnşallah.
Bu sene yoğun bir sene olacak sizin için. Kolay gelsin diyoruz. İnşallah hani sitenizden zaten takip edebiliyoruz faaliyetleri.
Evet.
Bir de hem İstanbul Şubesi'nden İstanbul'da olanlar Cağaloğlu'na, işte Sultanahmet'e geldikleri zaman Kızlar Ağası Medresesi'ne uğrarlarsa zaten girişteki panolardan sizin faaliyetlerinizi oradan da görebilirler.
Hem genel merkez hem İstanbul Şubesi'nin sitesi aktif. Tabii.
Ankara sosyal medyadan da var.
Sosyal medyadan takip edebilirler.
Ankara'da da öyle çok güzel bir mekanda hizmet veriyor. Oraya da uğra. Yani şöyle, bu mekanlar sivil mekanlar oldukları için kapılarında böyle güvenlik görevlilerinin bekleyip girmek için işte özel bir şeyler yapmanız gereken mekanlar değil. Kapıları açık.
Bazı derneklerde kapıda üye olmayan giremez yazar.
Giremez bize.
Bizde üye olmayan <laughs> girer.
<laughs> Burada öyle bir şey yok.
Evet, yok. Bütün dostlarımızı bekliyoruz.
Güzel çayınız da var.
Evet. Evet.
Bütün izleyicilerimizi bekliyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Aklıselim programının da bu vesileyle 100. program olduğunu öğrenmiş olduk.
Evet, o kadar olmuş.
Nice 100. programlara diyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Aklı Selim'in sonuna geldik. Bugün birinci bölümde Yavuz Argıt'ı, bir kitap kurdunu, ömrünü kitapla geçirmiş bir insanı konuştuk. Yavuz Argıt koleksiyonu İSAM Kütüphanesi'nde 30 bin kitapla 3. katta sizleri bekliyor. İkinci bölümde Mahmut Bıyıklı ile İstanbul Şube Başkanı ile Türkiye Yazarlar Birliği'nin 35. yılını konuştuk. Yeni bir Aklı Selim'le buluşmak üzere. Hoşçakalın.